Herkese merhabalar arkadaşlar. Hedef 12 kampımızda fiil çatısı gibi dünyanın en lokum konusunu, bakın buraya yazmak istiyorum şuraya. Direkt yazıyorum. Lokum. Gerçekten Türkçenin en lokum konusunu beraber halledeceğiz ve çıkabilecek en zor soruları da çözeceğiz. Zaten üniversiteden çıkan sorular da gerçekten lokum. Gördüğünüz zaman aa çok kolaymış diyeceksiniz. Bugün 3 adımda önce fiil çatısının nerelerde arandığını göreceğiz. Nesne yüklem ilişkisine bakacağız ve özne yüklem ilişkisine bakacağız. Son derece basit bir konu. Şimdi ÖSYM bize gelecek sene üniversite sınavında hangisi çatısı bakımından geçişli ya da hangisi geçişsiz diyecek. Burada 4 tanesinin yanına onu sözcüğü getirebileceğiz. Bir tanesinin yanına onu sözcüğü getiremeyeceğiz ve o yüzden cevabımız E olacak. Bu kadar basit. Veya hangisi etken hangisi edilgendir diye soru soracak. Bu sefer de 4 tanesi kendisi yapacak. Mesela kendisi getirdi, kendisi çözdü, kendisi yaptı, kendisi okudu diyeceğiz. Ama bir tanesinde ise başkası tarafından olduğu için cevabımıza Ceyhan diyeceğiz. Bu kadar basit sorular. Birazdan bunu çözdüğünüz zaman göreceksiniz. Yüklemiyle bu cümlenin yüklemi çatı yönden benzer dediği zaman da yukarıdakini yine hem onu hem de kendisi alabiliyor mu diye bakacağız. Çok basit bir konu. Mesela ilk başta şuradan başlayalım. Bununla alakalı sınavda hiç soru gelmemiş ama gelebilirse diye dikkatli olalım. Çatı özelliği yalnızca fiillerde aranır. Ne diyorsunuz hocam yani? Dün hava çok soğuktu. Soğuktu kelimesi fiil mi? Bakalım. Soğuktu. Soğukmadı diyebiliyoruz mu? Soğukmadı diyebiliyoruz mu? Diyemiyoruz. O zaman soğukmadı diyemeyiz. Bu isim. Burada fiil çatısı aranmaz. Havalar aniden soğudu. Bu bir fiil. Soğudu, soğumadı diyebiliyoruz. O zaman burada geçişli mi, geçişsiz mi, etken mi, edilgen mi buna bakabiliriz. Şimdi fiil çatısı iki şekilde inceleniyor. Bir nesne yüklem ilişkisine göre, bir de özne yüklem ilişkisine göre. Geçişli fiiller var, yanına onu sözcüğü alabiliyor. Geçişsiz fiiller var, yanına onu sözcüğü alamıyor. Oldurgan, ettirgen, saldırgan böyle şeyler çıkmıyor arkadaşlar üniversite sınavında. Hiçbir sınavda sorulmamış. Bu tarafa bakıyoruz. Özne yüklem ilişkisine göre de ise bir etken fiiller var, kendisi yapılıyor. Annem soruyu çözdü, kendisi çözdü. Bir de birileri tarafından ya da başkası tarafından yapılan edilgen çatılı fiiller var. Bu da mesela sorular çözüldü diyoruz. Dönüşü kelimesi de üniversiteden açıklamış. İşte çok basit bir şey. İşte tanışmak, dövüşmek, gülüşmek gibi şeyler. Bunu da birazdan göreceğiz. Oldurgan ve ettirgeni ben size kısa bir saniyeliğine öğreteceğim ama sınavda çıkmıyor. Şimdi başlayalım. İlk başta sınavda çıkan kısmını görün. Hepsi de üniversiteden çıkmış sorulara beraber çözelim. Aa, gerçekten çok kolaymış dediğinizi görün ve ardından da devam edelim. Şimdi nesne yüklem ilişkisine göre farklıdır diye bize soru sorarsa, nesne yüklem ilişkisine göre eğer bize sınavda farklıdır diye sorarsa, yapacağımız şey son derece basit arkadaşlar. Diyeceğiz ki geçişli fiil nesne alabilir. Mesela onu seviyor, onu anladı, onu bulur diyebiliriz. Ama geçişsiz fiil nesne alamaz.
Çarpı attım. Onu yürüyor. Wink. Onu düştü. Wink. Onu pişer. Olmuyor. Bu kadar basit. Yani anlatmak istediğimiz esasında şu. Mesela Tonguç okulu seviyor. Bu kadar basit. Gerçekten anlamsız bir cümle oldu ama neyse. Şimdi seviyor. Onu seviyor diyebiliyoruz. O zaman bu geçişli. Ya esasında bu şundan kaynaklı. Okulu seviyor. Neyi seviyor? Okulu seviyor. Okul nesne. İşte nesne alabiliyor falan. Ya gerek yok işte. Onu seviyor diyebiliyorsan geçişli olmuş oluyor. Şimdi bakalım beraber. Annem yemek hazırlıyor. Onu hazırlıyor diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman geçişli fiil. Bu kadar basit. Devam ediyorum. Yaz tatilinde daha çok kitap okudum. Okudum. Onu okudum diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman geçişli fiil. Kitap burada nesne mesela. Gördünüz mü? Yemek burada nesne mesela. Levhayı görmeyince çukura düştüm. Onu düştüm diyebiliyor muyuz? Onu düştüm. Wink. Öyle bir şey olmuyor. O zaman bu geçişsiz fiil. Anlattıklarına inanamadık. Onu inanamadık diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Wink. O zaman bu da geçişsiz fiil. Bu kadar basit. Gelelim başka bir soruya. Bozulan bilgisayarı hemen tamir etti. Onu tamir etti diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Onu tamir etti diyebiliyorsak bu geçişli fiil. Bakın birazdan üniversite sınavında çıkmış soruları çözeceğiz. Hepsini de bu yöntemle yapacağız. Başka bir yöntem yok. Ama hocam öyle dediğiniz zaman böyle hayır hayır hepsini bu yöntemle yapacağız. Zaten bozulan bilgisayarı da nesne. Bu olaydan sonra kendi bildiğini okumaya başladı. Başladı. Onu başladı diyebiliyor muyuz? Onu başladı. Olmuyor. O zaman bu geçişsiz. Misafirler için harika bir masa hazırlattı. Hazırlattı. Onu hazırlattı diyebiliyor muyuz? Onu hazırlattı. Onu hazırlattı diyebiliyoruz. O zaman bu geçişli. Neyi hazırlatmış? Harika bir masa hazırlatmış. Tabağındaki yemeği kaşla göz arası bitirdi. Bitirdi. Onu bitirdi diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman bu da yine geçişli fiil. Neyi bitirmiş? Tabağındaki yemeği. Bu da nesne. Şimdi bakalım üniversitede nasıl çıkmış? Hangisi geçişsiz bir fiildir diyor. Yani yanına onu koyduğumuzda anlamsız olacak. Köşedeki masaya oturdu. Onu oturdu diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman cevap Adana. Bu kadar basit. Onu oturdu olmuyor. Diğerlerine bakalım. Onu koydu diyebiliyoruz. Onu açtı diyebiliyoruz. Onu çıkardı, onu inceledi diyebiliyoruz. Hepsinin yanına onu sözcüğü geliyor ama A'ya gelmiyor. Bu kadar basit. Hemen buna bakalım. Siz kendiniz yapın. Sonra ben durdurmuş gibi yapayım. Siz devam edin. Çatı yönünden benzerdir diyor. Onu kalktılar diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Onu durdu diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman cevap Adana. Onu astı diyebiliyoruz. Onu yerleştirdi diyebiliyoruz. Onu doldurmuştu diyebiliyoruz. Onu istiyordu diyebiliyoruz. Ama onu durdu diyemiyoruz. Onu kalktılar diyemiyoruz. Hangisi benzemektedir dediği için bu da geçişsiz, bu da geçişsiz, cevap A. Hemen diğer soruya bakalım. Bunu da siz yapın. Durdurun videoyu yapın. Ben cevabını hemen şimdi söylüyorum. Çatı bakımından farklı. Onu istemiyorum diyebiliyorum. Onu seçmiştik diyebiliyorum. Onu bekledim diyebiliyorum. Onu üzülmemelisin diyemiyorum. Onu alacağım diyebiliyorum. Bu kadar basit. Onu istemiyorum. İşte ne? Seni.
İşte seni darıltmak daha doğrusu. Onu seçmiştik yani bu konuyu. Onu bekledim yani seni. Onu üzülme olmuyor. Onu önerdik de. Bunlar nesne ama nesneyi bulmana gerek yok. Bu çatı sorusu. Sana cümle öğeleri sorusu da nesneyi bulurlar. Sen onu istemiyorum diyebiliyorsan, onu seçmiştik diyebiliyorsan, onu bekledim diyebiliyorsan, onu alacağım diyebiliyorsan bunlara geçişli dersin, biter gider. Hangisi geçişli bir fiildir diyor. Yine üniversiteden sorusu. Araba devrilince yol gösteren çok olur. Onu olur oluyor mu? Olmuyor. Bol çuval ayakta durmaz. Onu durmaz oluyor mu? Olmuyor. Kurunun yanında yaş da yanar. Onu yanar oluyor mu? Olmuyor. Gülü seven dikenine katlanır. Onu katlanır oluyor mu? Olmuyor. Ayağını yorganına göre uzat. Onu uzat oluyor mu? Oluyor, bu kadar basit. Neyi uzat? Ayağını uzat diyebiliyorsun. Geçişli cevabımız Edirne. Bunların hepsi üniversiteden çıkmış sorular. İsterseniz gidin Google'dan bakın. Başka bir soruya bakalım. Nesne alıp almadıklarına göre fiiller geçişli geçişsiz. Ya tanım yapmana gerek yok kardeşim. Bana neyi soruyorsun sen? Geçişli bir fiildir diyor. Soruyorum. Onu gülüyordu diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Onu gidecekler diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Onu seviniyor diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Onu gelmez misiniz diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Onu izliyor musunuz? Diyebiliyorum. Onu izliyor musunuz? Yani yeni diziyi o zaman cevabımız Edirne. Bu kadar basit. Onu gülüyordu olmadı. Onu gidecekler olmadı. Onu seviniyor olmadı. Onu gelmez misiniz olmadı. Ama onu izliyor musunuz? Mantıklı oldu. Şimdi bazı detaylara gireceğiz bakın. Şu an çıkmış tüm soruları çözdük geçişli geçişsiz alakalı. Bundan sonra çözeceklerimiz biraz fantezi. Yüklemi geçişli fiil olduğu halde cümlede nesne kullanılmayabilir demiş. Yüklemi geçişli fiil olduğu halde cümlede nesne kullanılmayabilir. Bakalım şimdi. Havaalanında 2 saat bekledik. Onu bekledik diyebiliyorsun. Ama kim beklediğin yazmıyor. Ama geçişli. Sonuçta bu fiil de yine geçişli. Çocuklar bulamasın diye dolaba sakladım. Onu sakladım diyebiliyorsun ama neyi sakladığını yazmamış. Sonuçta bu da geçişli. Fakat cümlede gizli nesne var. Bakın bununla alakalı çok eski bir sınavda soru çıkmış. Bu soruyu da kime sorsam genelde takılıyor. Bakalım siz yapabilecek misiniz? Yüklemi geçişli fiil olduğu halde nesne kullanılmamış cümle aşağıdakiler hangisidir? Durdurun, yapabilirseniz helal olsun. Durdurduğunuzu kabul edip ben şimdi çözmeye başlıyorum. Dikkatli bakmayınca fark göremezsiniz. Göremezsiniz yüklem. Ne göremezsiniz? Fark. Bak bu geçişli göremezsiniz, onu göremezsiniz diyebildiğimiz için geçişli. Ama nesnesi de var. Geçişli ve nesne var. Halbuki bize ne diyor? Geçişli ve nesne kullanılmamış cümleyi soruyor. Dikkatli bakmayınca fark bulamazsınız. Bulamazsınız. Onu bulamazsınız diyebiliyoruz. Zaten fark da var. Bu da geçişli ve nesnesi var. Bu cevap olamaz. Bize geçişli ve nesnesi olmayan olacak. Geçişli olduğu halde nesne kullanılmamış olacak. Halbuki burada fark fark diye nesneler var. Dikkatli bakmayınca farkına varamazsınız. Farkına varamazsınız. Onu farkına varamazsınız. Olmuyor. Bu zaten geçişsiz. Yani bunun nesne alma ihtimali yok. Dikkatli bakmayınca farkında olamazsınız. Onun farkında olamazsınız. Bu da zaten geçişsiz. Aa, cevap ne o zaman? Dikkatli bakınca fark edemezsiniz. Bunu yükleme edemezsiniz değil. Fark edemezsiniz. Onu fark edemezsiniz diyebiliyoruz. Ama neyi fark edemediğimiz yazmıyor. Kitabı mı, soruyu mu, hatayı mı, cevabı mı yazmıyor. O yüzden bu geçişli ama nesne kullanılmamış diyoruz ve cevabımızın Edirne olduğunu söyleyip hemen, pardon, A yazmışlar hepsini, Edirne olduğunu söyleyip kaçıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok garip bir şey olmuş. Şimdi gelelim öbür sayfamıza.
Bazı fiiller cümledeki anlamına göre hem geçişli hem geçişsiz olabilir. Allah Allah. Bu da çıkmamış sınavda ama bir daha göstereyim. Köpeği görünce eve doğru koştum. Onu koştum diyemiyoruz. Tamam, geçişsiz. Milli koşucu 300 metreyi 1 dakikada koştu. Neyi koştu? 300 metreyi koştu. Burada olabiliyor. O yüzden bazen cümleleri de okumamız gerekebilir. Şimdi geçişli ve geçişsiz eylemler T, R, D ekleriyle geçişli hale getirilir. Bu ne? Bu çıkmamış sınavda. Oldurgan, saldırgan, etirgen çıkmamış ama yine de gösterelim. Hatırlar mısınız? Onu ağlamak diyemiyorduk. Onu kaçmak diyemiyorduk. İşte bunları geçişsizken geçişli hale getirdiğimizde biz bunlara oldurgan fiil diyoruz. Onu ağlamak diyemiyoruz ama onu ağlatmak diyebiliriz. Onu kaçmak demiyoruz ama onu kaçırmak diyebiliriz. Bak bunlar şimdi onu sözcüğü alabildi. İşte geçişsizken geçişli hale gelen fiillere biz oldurgan fiil diyoruz. Bu hiç üniversite sınavında sorulmamış. Etirgen fiil de zaten geçişliyken yine geçişli olan, yani geçişlilik derecesi artırılan fiiller. Mesela onu okumak diyebiliyoruz. Onu kesmek de diyebiliyoruz. Onu okutmak da diyebiliriz. Onu kestirmek de diyebiliriz. Bir şey değişmedi. Bir şey değişti esasında. Ne değişti biliyor musunuz? Burada işi başkasına yaptırma anlamı çıktı. İşi başkasına yaptırma anlamı çıktı. Bu kadar basit diyebiliriz. Gelelim. Bunlar aynı zamanda türemiş fiiller arkadaşlar. Buna dikkat edin. Gelelim özne yüklem ilişkisine göre. Burayı da söylüyoruz ve bitiriyoruz. Gerçekten kolay, kısa, leziz bir video olacak. Şimdi etken fiilde özne işi kendisi yapar. Kendisi yapar. Mesela öğrenciler şenlikte doyasıya eğlendiler. Kendileri eğlendiler. Bak öğrenciler kendileri eğleniyor. Oh ne güzel. Sanatçı şarkılarıyla büyük beğeni topladı. Topladı kim? Sanatçı topladı. Bak kendisi topluyor. O zaman bunların ikisi de gerçek özneye sahip. İkisi de gerçek özneye sahip diyebiliriz. Şimdi edilgen fiilde ise iş başkası tarafından yapılır. İş başkası tarafından yapılır. Ve fiilde mutlaka LN vardır. Mesela anne adaylarına 2 saatlik bir eğitim verildi. Verildi. Ne verildi? Eğitim verildi. Kim? Yani eğitim kendisini verdi, başkası tarafından verildi. Bak 2 saatlik bir eğitim özne ama bu sözde özne. Eğitim kendi kendine veremez ki. Bu başkası tarafından veriliyor. Dolayısıyla burada sözde özne vardır. Bayramdan önce hazırlıklar tamamlandı. Tamamlandı yüklem. Ne tamamlandı? Hazırlıklar. Ama hazırlıklar başkası tarafından tamamlandı. Dolayısıyla burada yine sözde özne vardır diyoruz. Bu kadar basit. Bakın tekrar bir örnekle daha yazmak istiyorum. Hemen yazıyorum buraya. Mesela şu anda bizi kim izliyor? Ahmet izliyor. Ahmet soruyu çözdü. Bu etken bir fiildir arkadaşlar. Niye? Çünkü çözdü etken, Ahmet de gerçek bir öznedir. Gerçek özne. Ahmet kendisi çözdü. Bunun gerçek özne olduğunu nereden biliyoruz? Çünkü Ahmet kendisi çözdü diyoruz. Bakın yanına kendisi yazıyoruz. Ama şimdi soruyu özne yapıyorum. Bak soruyu alıyorum. Sorular tek tek çözüldü. Şimdi çözüldü yüklem. Ne çözüldü? Sorular çözüldü. O zaman sorular çözüldüyse sorular Kendisi mi çözüldü? Hayır. Sorular kendisi çözülemez. Sorular başkası tarafından çözüldü. Sorular başkası tarafından çözüldü. O zaman biz buna diyoruz ki ha bu gerçek değil abi. Bu sözde özne diyoruz ve arasındaki fark da bu. Tüm anlattığımız konu bu. Şimdi gelin sınavda çıkmış sorulara bakalım. Üniversiteden çıkmış bir soru. Anneleri yaramazlık yapan çocuklara söylendi. Söylendi, kendisi söylendi. Bu kadar basit. O zaman kendisi olacağız. Toplantı önemli kararlar alındı. Kendisi alındı değil. Başkası tarafından alındı. Bayram bu yıl daha coşkulu kutlandı. Başkası tarafından kutlandı. Okul arkadaşını karşısında görünce çok sevindi. Kendisi sevindi. Bak burada kendisi seviniyor. Üyelere verilen kartların tümü yenilendi. Başkası tarafından yenilendi. Törende çağdaş ozanlardan şiirler okundu. Başkası tarafından okundu. Bak bunların hepsi başkası tarafından yapılıyor. Dolayısıyla bunların hepsi edilgen fiiller. Bak edilgen, edilgen, bu da edilgen ama Ceyhan seçeneği etken fiil olmuş oluyor. Buna dönüşü de diyebiliriz ama etken. Gelelim buraya. Arkadaşınız bir gün önce otelden ayrıldı. Kendisi ayrıldı. Bak başkası tarafından değil, kendisi ayrıldı. Lokantada istediğiniz yerler ayrıldı, başkası tarafından. Kendisi emekli ayrıldı, kendisi ayrıldı işte. Cevap Bursa. Yıllık kardan payınıza düşen para ayrıldı, başkası tarafından. Yol ırmağın kıyısında ikiye ayrıldı, fırtına ağacın dalı göğsüne ayrıldı. Burada tam olarak cevabımız Bursa seçeneği diyebiliriz. Kendisi ayrıldı. Gelelim şuraya bakalım. Burada işleşi göstermiş. Bunu birazdan çözeceğiz. Şuna bakalım. Söndürülmüş diye bakalım. Bu birazdan gelecek. Yangın çok geçmeden söndürülmüştü. Yangın özne. Bakın yangın özne. Söndürülmüştü yüklem. Söndürülen şey yangın. Kendisi mi söndürüldü yoksa başkası tarafından mı? Tabii ki de başkası tarafından söndürüldü. O zaman biz diyeceğiz ki burada edilgen çatılı bir fiil var. O acılı haberi duyunca çok üzülmüştü. Bu kendisi üzülmüştü. O zaman bu etken. Yüzbaşı Cemil savaşın ilk gününde omuzundan vurulmuştu. Vurulmuştu. Kendisi mi vurulmuştu? Hayır. Başkası tarafından, düşman askeri tarafından vurulmuş. O zaman bu da başkası, bu da başkası. Cevap Bursa. Çocuk yatağından kalkarak annesine sıkı sıkı sarılmıştı. Burada kendisi sarılıyor. Bu etken. Ahmet Refik yokuşun başına doğru yorulmuştu. Kendisi yorulmuştu. Bu da yine etken. Onların bağırtılarını duydukça sinirleri iyice gerilmişti. Kendisi gerilmişti. Bunların hepsi kendisi ama cevabımız Bursa olmuş oluyor. Şimdi bu kadar basit. Şimdi bir de dönüşlü fiil diye bir şey var. Onu da göstereceğim ama bakın önce şöyle göstereyim. Mesela bir örnek yazalım. Ali arabasını yıkadı. Bu etken. Bunu anladığınızı görüyorum. Onun arabası yıkandı. Bu da edilgen. Zaten edilgen çatılı fiillerde böyle L veya N yapım eki vardır. Onun arabası yıkandı, edilgen. Ali Dün akşam yıkandı. Şimdi burada da L veya N2 var. Fakat anlamına baktığımızda kendisi yıkanıyor. Bak şimdi. Ali arabasını yıkadı, kendisi yıkandı. Ve Ali gerçek özne. Onun arabası yıkandı, başkası tarafından yıkandı. Ali dün akşam yıkandı, kendisi yıkandı. Ve gerçek özne var. Şimdi burada da gerçek özne var, burada da gerçek özne var. Ama burada aynı edilgen çatılı fiillerde olduğu gibi LN eki almış. O zaman biz diyeceğiz ki bu kadar basit. Bu etkendir diyeceğiz. Bu edilgendir diyeceğiz. Tamam, bunu anladık. Bu nedir? Bu da etkendir. Ama bu içinde L veya N olduğu için bu fiili biz dönüşlü fiilde diyebiliyoruz. ÖSYM dönüşlü kelimesini hiç kullanmamış ama kaynaklarda bunu çok göreceğiniz için anlatıyorum. Bu kadar basit. Mesela başka bir şarkı, başka bir cümle yazalım. Aynısına başka bir örnek daha vereyim, başka bir kalemle. Mesela yine aynı şeyi yapacağım. Bak şimdi. Tarkan diyelim. Tamam, Tarkan hepimiz biliyoruz. Bu şarkıyı söyledi. Şimdi kendisi söyledi ve Tarkan söyledi. Gerçek özne etken. Bu şarkı yıllarca söylendi. Bak bu sefer ne oldu? Edilgen oldu. Niye? Başkası tarafından bak. Bu kendisi söylemiş Tarkan. Bu şarkısı yıllarca başkası tarafından söyleniyor. Burada Ali gerçek özneydi. Burada Tarkan gerçek özneydi. Burada onun arabası sözlü özneydi başkası tarafından. Bu şarkı sözlü özne. Tamam. Şimdi şuraya bakalım. Annem dün bize yine söylendi. Bak annem söyleniyor ama annem kendisi söyleniyor. LN2 var. Gerçek özne var. O zaman buna biz etken diyeceğiz veya dönüşlü fiil diyeceğiz. Esasında bunu Venn şeması açısından gösterirsek şöyle bir şey. Bir etken fiiller var. Bir de edilgen fiiller var. Etken fiiller etken, edilgen fiiller de edilgen. Ne diyorsunuz hocam? Etken fiillerde özne işi kendisi yapıyor. Edilgen fiillerde iş başkası tarafından yapılıyor. Bu kadar basit. Ama burada bir de alt küme var. Burada etkenlerin içinde dönüşü diye bir şey var. Yani bütün dönüş fiiller esasında etken olmuş oluyor. Bunlar sadece LN2 alıyor. O kadar. Yani bunlar da kendisi yapılıyor. Bütün etken fiiller dönüşlü mü? Hayır. Ama bütün dönüşlü fiiller etkendir diyebiliriz. Şimdi buraya gelelim. İşi yapan ve işten etkilenen gerçek bir özne vardır ve fiili de mutlaka LN2 var. Aynanın karşısında saatlerce süslendi. Kendisi süslendi. O yüzden bu dönüşlü fiil veyahut da etken fiil diyebiliriz. Ama yılbaşı gecesi sokaklar süslendi dersek bu sefer sokaklar başkası tarafından süslenmiş oluyor. Bu edilgen oluyor. İşteş fiilde ise ş var. Yani iş en az iki kişi tarafından yapılıyor ve ş olması lazım. Karşılıklı veya birlikte olabiliyor. İngiltere'deki arkadaşım her ay yazışırız bak. Yazışmak karşılıklı. Görüşmek karşılıklı. Sözleşmek karşılıklı. Mektuplaşmak karşılıklı. Ama uçmaktan uçuşmak birlikte. Dolmaktan doluşmak birlikte. Kaçmaktan kaçışmak birlikte diyebiliriz.
Edilgen fiille dönüşlü fiil arasındaki fark. Dönüşlü fiillerin gerçek öznesi var. Edilgen fiillerin ise sözde öznesi var. Şimdi bazı şu işteş fiile bakalım hemen. Sorumuza bakalım. Arada sırada telefonla görüşüyoruz. Bak, görmek ve görüşmek. İşteş. Hangisiyle benzerlik göstermektedir diyor. Kendisiyle sık sık bulmak, buluşmak. Cevap A o zaman. Zor bir işin altına girmiştik. Bu işteş değil. Öfke sonunda yatışmıştı. Dostluğumuz günden güne gelişiyordu. Evine gidip mutluluklar dilemiştik. Bunlarda tek başına da yapabilirsin. Ama A seçeneği buluşmak veya görüşmek için mutlaka en az iki kişi lazım. Bazı fiiller şey eki almadan da işteşlik anlamı taşır. Mesela savaşmak, varışmak, güreşmek. Şey eki almayıp çokluk eki alan fiiller ise işteş olamaz. Mesela bu yaz tatili Antalya'da geçirdik. Birlikte geçirdik. Bana ne? Şey yok. Kardeşimle evi iyice temizledik. Beraber temizledik. Bana ne? Şey yok diyebiliriz. Şimdi gelin beraber yapalım bunu. Saatlerce aynı konu üzerine tartıştılar bak. Tartışmak karşılıklı. O zaman biz buna işteş fiil diyebiliriz. Başvuru süresinin bir hafta daha uzatıldığı söylendi. Başkası tarafından söylendi. O zaman biz buna edilgen çatılı fiil diyeceğiz. Her gün düzenli olarak paragraf sorusu çözerim. Kendim çözerim. O zaman biz buna etken fiil diyeceğiz. Oyun saati yaklaşınca elbiselerimi giyindim. Kendim giydim. Biz buna etken diyeceğiz. Aynı zamanda giymekten giyinmek olduğu için parantez içinde buna da dönüşlü diyebiliriz. Bunu bazı kaynaklarda soruyorlar ama üniversite sınavında sorulmuyor. Konumuzu öğrendik. Fiil çatısıyla alakalı gramatik kitabımızdan ödevimiz geliyor şimdi. Mutlaka bakın, hatta ben de sayfayı göstereyim. Bir kez daha da gösterecekler. Sayfa 144 ve 151 arasında fiil çatısıyla alakalı gerçekten seçici sorularımız var. Çatı aranır, aranmaz, yüklemi, fiil çatısı nesnesi olabilecek en seçici soruları sizler için hazırladık. Hiç korkmadan yapın bakalım. Şimdiden çalışmalarınıza başarılar arkadaşlar. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.